Sosyal medyada gördüğümüz her bilgiyi dolaşıma sokmamalıyız. Mutlaka kamu kurum ve kuruluşlarının hesaplarını takip etmeliyiz. Hassas içerik barındıran görüntüler sansürlenmemiş olarak paylaşılmamalı. İnsanların görüntülerinin kullanılmama hakkına saygı duyulmalıdır. Özellikle çocuk görüntülerine asla yer verilmemelidir. Çocukların rızası dahi olsa depremde yaralanmış çocuk görüntüleri paylaşılmamalı. Sosyal medya platformlarının devreye soktuğu güvenlik durumu kontrolü araçları kullanılmalıdır. Yanlış adres bilgileri paylaşılıp arama kurtarma ekiplerinin işi zorlaştırılmamalıdır. Ülkemizin bir deprem ülkesi olduğunu unutmamalıyız. Bu video vesilesiyle de 6 Şubat Kahramanmaraş depreminde aramızdan ayrılanları anıyoruz. Deprem gerçeğini unutmuyor, unutturmuyoruz. Bilinçli bir toplumla depremin de üstesinden geleceğiz.